Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Ee, bu videonun ikincisini çekmeye karar verdim. Çünkü e, site bedava bakiye veriyor arkadaşlar. Bu bedava bakiye nasıl oluyor? Hemen onu öğreteyim. Ee, hemen Comonox Game hesabımıza giriyoruz. Bir dakika. Şöyle kamu bekleyin, ben burayı durdurayım. Evet arkadaşlar, burada şifrem gözükmesin diye e, burayı durdurmak zorunda kaldım. Hemen giriş yapıp veya kaydolun. Hesabınız yoksa kayıt olun. E, hesabınız varsa giriş yapın. Bakın Comonox Game benim hesabım üzerine, ben bunu şimdi burada açıklayayım. Hemen giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kaydet diyelim. Bakın iki T L bakiyem varmış. Bir önceki alımımda göstereyim siparişlerim. Bakın yüz altmış altı K izlenme aldım ve gelen miktar şu an söyleyeyim yüz altmış sekiz nokta iki K, daha fazlasını atıyor site sizin yararınıza. Hemen buradan bakiye ekle kısmından bakın bedava bakiye nasıl veriyor, hemen onu göstereyim. Sevgili Comonox Game, ana bayiniz üzerinden her gün güncellenmekte olan fırsatlardan bakiye kazanabilirsiniz. Paylaşım yaptıktan sonra destek ekibinize linkinizi ileterek kısa sürede ödemenizi alabilirsiniz. Ee, YouTube beş dakika video yüz abone üstü beş T L veriyor arkadaşlar. Çok iyi. Hemen yüz abone yapın kanalınızı, zaten en fazla bir haftada yüz abone olur. Nasıl söyleyeyim? Düzenli video atarsanız bir haftada yüz abone olur arkadaşlar. Hemen şöyle yeni sipariş diyoruz. Bu arada desteklere çok hızlı cevap veriyorlar. Bakın göstereyim hatta. Destek talebim ne zaman atmışım? yirmi altı, yani beş dakikalık bir süreçte cevap vermişler. Davet et kazan sistemi var. Ee, asgari ücret on T L oluyor yani burada. Yeni sipariş diyoruz. Siparişleri sayıyorum. Ee, Instagram takipçi Türk, Instagram takipçi yabancı, Instagram takipçi, Instagram takipçi çekilişli yüzde yüz Türk, Instagram beğeni Türk gerçek, Instagram beğeni yabancı gerçek, Instagram beğeni otomatik, Instagram izlenme, Instagram hikaye izlenme, Instagram Reels izlenme, beğeni kaydetme gösterim, Instagram T V beğeni, Instagram kaydetme, Instagram keşfet, Instagram yorum, TikTok izlenme, TikTok takipçi, TikTok beğeni, TikTok canlı yayın izlenme, Twitter fa-, Türk favori, Twitter yabancı favori, Twitter takipçi, Twitter retweet, Twitter izlenme, görüntülenme, anket oylama, Twitter trend topic gündem, YouTube izlenme, YouTube abone, YouTube beğeni, Facebook video görüntülenme, Facebook gönderi durum, Telegram kanal abone, Telegram post gönderme, Twitch, Spotify olmak üzere altı farklı gruba veya yedi farklı gruba ayrılıyor. Hatta bakın arkadaşlar, çok ucuz olduğunu da görebilirsiniz. Bakın. Bakın.
Instagram gerçek takipçi diyor. Bakın bir K yapabilirsiniz hesabınızı buradan. Burada toplu sipariş alımlarında şöyle yazmanız lazım. A P I sistemi var arkadaşlar. Para yatırmadan önce hüküm ve koşullarımızı okuduğunuzdan emin olun. Bonus alan ödemelerinizi kullanmayı öneririz. <clears throat> H T T P metot, post, A P I U R L, A P I key, response format, services, parameters, description, key your A P I, action service falan diyor. Bakın e, buradan panel kirala var arkadaşlar. Burayı da hemen anlatayım. Yeni nesil bayilik paneli. Kendi panelinizi kurarak müşterilerinize ana bayiniz nokta com servisleri satabilir. Bu satışın üzerinden gelir elde edebilirsiniz. Lütfen N S'lerinizi ayarlayın. Bakın N S dedi yani e, ana bayiniz nokta com gibi ayarlamanız lazım. Alan adı diyor. Para birimi diyor. Alan adına ben şöyle diyeyim. Knaves. Ben almayacağım ama para birimi Turkish, admin kullanıcı, Common Game, parola <clears throat> Common Game. Aylık ödeme iki yüz elli T L diyor ama arkadaşlar bakın siz bu iki yüz elli T L'yi öderseniz ne olacak biliyor musunuz? Aylık iki üç K kadar para kazanabilirsiniz. Bakın burada Best WhatsApp'ı da var, WhatsApp yani. Ee, sonra dediğim gibi bakiye ekle kısmına da bakalım. Bakın PayTR, kredi kartı, banka kartı komisyon alıyor yüzde beş. PayTR, A F L, E F T yüzde beş komisyon, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Perfect Money, Internet Payment System, U S D, Perfect Money, Internet Payment System, U E R. Fiyat listeleri de çok ucuz. Bakın YouTube'a bakalım, hatta ben direkt YouTube'a bakmak istiyorum. YouTube Türk abone diyor, bin adet elli lira. YouTube izlenme diyor, bin adet beş lira kırk kuruş. Minimum iki bin beş yüz diyor. YouTube izlenme max on milyon. Bakın arkadaşlar, ucuz olduğunda kanıtı yani. Bakın şöyle. Bakın. Şöyle göstereyim. Dararam, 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 dım. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.